Domdom pasta yiyecek. Çayını da hazırladı. Aa, pasta nereye gitti? Minik yaramazlar almış olmalı. Nasıl da ağlıyor. Pastamı siz mi aldınız? Hayır, biz almadık, biz masumuz diyorlar. Ama Domdom onlara inanmıyor. Kendi pastalarını ona verince sakinleşti neyse ki. Şimdi afiyetle yiyebilir pastasını. Minikler neden gülüyorlar? Olamaz. Yapıştırıcı mı var yoksa pastanın içinde? Domdom'un ağzı yapıştı, açamıyor. Ah, buzdolabı bomboş. Yaramazların işi olmalı bu. Siz yaptınız değil mi? Dolaptaki her şeyi yediniz. Ah, tuzak kurdular Domdom'a. Nasıl da canı yandı zavallıcığın. Ah, yiyeceklerin hepsi yerde. Bahçeye doğru sıra sıra dizilmişler. Ağaçtaki yuvaya mı taşıyorlar acaba bunları? Kim var orada? Ah! Bu da ne? Maymun onu düşürmeye uğraşıyor. Ve sonunda Domdom yeri boyladı. Minik yaramazlar şimdi maymuna haddini bildirecek. Oh! Maymun onları da aşağı attı. Sorunu şimdi kökünden çözecekler. Ama uyanık maymun bu tuzağa düşmedi tabii. Alın size tuzak. Olamaz. Domdom tam muzunu yiyecekken maymun hemen kapıyor elinden. Hemen buraya gel seni muz hırsızı. Heh, o da ne? Hayır. Minikler yine haylazlık peşinde. Maymunu galiba bu kez tuzağa düşürecekler. Bakalım maymun tuzağa düşecek mi? Ama yine de zarar gören onlar oldu. Tüm pencereleri tahtayla kapatıyor Domdom. Hatta maymun da ona yardım ediyor.
Galiba maymunun içeri girmemesi için yapıyor bunları. Harika oldu. Ama sonunda dışarıda kalan kendisi oluyor. Beni içeri alın! İçeri alın! Maymun her şeyi yiyip kaçmış. Hep birlikte plan yapıyorlar. Artık ondan kurtulmaları gerek. Ve hazırlar. Nerede acaba? Sonunda kurtulduklarına seviniyorlar. Ama bu albay. Ah, zavallı ne hale gelmiş. Albay Domdom'un odasında tuzak kurdu. Kurnaz maymun yine tuzağa düşmedi. Hayır albay, hayır! Kendi kurduğun tuzağa düşeceksin. Gel bakalım, gel hadi. Kolaysa albayla başa çık da görelim. İşte geldi. Albay şimdi tüm marifetlerini gösterecek ona. Hop, hop, hop. Hop. Ay. Aa, olamaz. Ama maymun onun da hakkından geldi. Yeni bir plan yapıyorlar. İşte şimdi yandı maymun. Artık yiyecekleri köpek balıkları koruyor. Hazırlıklar tamamlandı. Domdom'la albay çok acıktılar. Karınlarını nasıl doyuracaklarını düşünüyorlar. Dolapta hiçbir şey kalmamış. Minik yaramazlar. Alın size yemek.
Bütün bu olanlardan karlı çıkan yine maymun oldu. Artık iyice dayanılmaz oldu bu. Şimdi seni haklayacaklar. Maymundan kurtulmak için her yolu deniyorlar. Aa, yavru maymunlar. Dur albay, sakın yapma. Sakın yapma. Tüm aileyi kurtardılar. Oh. Olan albaya oldu. Sonunda herkes çok mutlu oldu. Albayın dışında tabii.